Arkadaşlar bugün yanımda Linginman üç var. Evet kardeşim benim Linginman üç var.
Eskiden ikiydim ama şimdi üç.
Çünkü bin tane hesabı çalındı çocuğun, yazık lan.
Her neyse.
Bu videoya like gelmezse Hasan Ali sizin evinize gizlice girip sizi cimcikler.
Evet, bu videonun I Q'su iyice düşmeden oyuna geçelim.
Evet, şimdi ilk olarak ne modu oynayalım arkadaşlar? Boss Fink oynayalım ama
Fink değil gerizekalı.
Fight pardon. Bu arada biz o kadar çok oynadık ki.
Aga kırk birden sonrası yok.
Evet ama biz öyle deli gibi oynuyoruz ki ne oldu? kırk birde dakıl kaldı. Çünkü bitiyor. Kim böyle deli gibi oynar? Tabii ki biz. Çünkü bu oyunu kimse oynamıyor. Adam yapmış. Biz oynuyoruz. Adam da evet, adam bizim için güncelliyor arkadaşlar.
Bir tek biz oynuyoruz.
Evet. Hangi silahları seçelim? Bence rastgele olsun. Daha eğlenceli olur.
Rastgele güzel. Videonun I Q'su düşüyor şu an.
Evet.
Bayağı düştü.
Bayağı ama.
O yüzden başlayalım. Allah! Osuruk kılıcı arkadaşlar bunun adı.
Evet, çok güzel olsun. Benim de ejderha kılıcım var. Bomba patlamadan bunu imha edelim. Asoşali. Linginman üç.
Ben bomba patlarsa diye burada duracağım.
Bu arada Linginman üçü nereden buldunuz diye sormayın arkadaşım. Ben mantı oyunda, o da Linginman üç. Ne kadar uyumlu değil mi? <laughs> Biz arkadaşız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşız arkadaşlar. La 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 la.
Evet, I Q'muz birazcık daha düştü.
Piu piu piu.
Wow! Kafasına inerim böyle bunun. Birader. Aa!
Allah!
Hayır hayır hayır.
Kazandık.
Evet, çok basitti bence. Oyun sanki biraz yavaş yükleniyor.
Allah!
Ne yapıyorsun, adamı öldürdün. Bir tane balta, bir tane mızrak, adam Adam yok oldu.
Allah!
Bu arada ben şeyliyim arkadaşlar.
Bende bundan var.
Iron Man'li olanıyım. E, Hasan Ali de to- şey.
Ben Thanos iki nokta sıfırım daha güçlü.
Evet, bu renkli olan Hasan Ali, yani Linginman üç.
Ama taş renkleri var.
Evet, taşlı renkleriyle yaptı Linginman. Ee, ben de Iron Man yaptım.
Bir de Thanos'un orijinal rengi olan mor var.
Evet. Ee, ben de şöyle Iron Man yaptım gördüğünüz üzere. Bunu bilmeyen yoktur.
Lan benim eldivenimi çalmışsın.
Evet, yok bu Hulk'un eldiveni.
Geri ver eldivenimi, o benim eldivenim.
Oğlum bunda bir oğlum bunda bir tane taş var. Seninkinde on tane taş var.
Ya boş ver orasını.
Evet arkadaşlar, ben öldüm.
Evet arkadaşlar, boss kendi kendine öldü.
Çok saçma bir şekilde kazandık. Ha, deş bıçağı geldi.
Size bir anımızı anlatalım arkadaşlar. Bir ara ikimize de garip bir silahtı.
Evet, bekleyin. Bir evet.
Şu şu an boşta olan silahtı.
Onda bir tane kırmızı güç var. Tek atabiliyor bazen.
Yani bazen.
Hasan Ali üç, iki, bir kırmızı vardı ya.
üç iki bir dedi. Oyun başladığı gibi boss korkudan bayıldı ve öldü.
Ama cidden hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Daha tuşlara bile basmamış.
Seni, sen kırmızı geldi üç iki bir dedin. Boss korkudan bayıldı arkadaşlar. Çok saçma bir olaydı. Yani oyun bir, bir saniye bile sürmedi. Neredeyse çeyrek saniye.
Çok hızlıydı.
Evet. Bir saniye bile değildi.
Her neyse.
O zaman
Neden anlattık? Bunun size hiçbir yararı olmayacak.
bu arada bir şey diyeceğim. Bizim yüz yetmiş yedi paramız var. Her şeyi aldık oyunda. O kadar.
yüz yetmiş yedi değil, bin yetmiş yedi.
<laughs> Evet, bin yetmiş yedi paramız var.
Bunun matematiği biraz düşük arkadaşlar. Siz orasını takmayın.
Linginmen üç. Bak sus lan. Abi. <laughs> Linginmen üç. Korkutma. Evet, Linginmen üç. O zaman maça devam edelim mi?
Üçü vurgulayarak söylemesen.
Linginmen mi diyeyim?
Evet, yeter.
Ling bir şey diyeceğim. Lingin ne demek?
Bir anlamı yok.
Lingin adam. Yani Lingin men ne? Adam. Lingin adam. Lingin adam.
Takmayın arasını.
Evet arkadaşlar, hadi.
Ona göre hot dog'da sıcak köpek de hiç sorguluyor musun?
Köpek adam mı? Çok saçma.
Boş öldü.
Çok saçma öldü ama. Muz silahı. Muz al sana muz.
Bakın bende demir var.
Ben demirin kafasına silah sıkıyorum. Al sana muz.
Ben öldürdüm.
Ben aşağı düştüm. Aa, Mario. Dede de.
Ben de mızrak. Dıt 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 dıt.
Evet arkadaşlar, Mario müziği gibiydi.
Boss ölüyor.
Sen niye atlıyorsun? Mal mısın evladım? Sen de atlıyorsun.
Küfür etme. Burası aile dostu bir kanal. Yani videonun başlarında ben de etmiş olabilirim ama orası saklı. Ben bir kere ettim.
Ben de bir kere ettim. Oh.
Bir daha etme o zaman.
Tamam, bu son hakkım. Evet, ben yeniyorum. Aa, deşti beni.
Yani kesinlikle o yeniyor.
Evet arkadaşlar, ben yeneceğim. Benim proluğumu, benim proluğumu izleyin.
Başkası yenemez. Ölürsen çok gülerim. <laughs> otuz tane coin veriyoruz arkadaşlar. Ne de olsa bizde
Evet, çünkü para bol.
para bok gibi arkadaşlar.
Evet. İşte. Evet arkadaşlar. Hmm.
Başladık. Lan bana hoverboard geldi lan.
Hoverboard. Ben de onun boyunda oldum. Ben de onun boyunda oldum Hasan Ali.
En boss sensin.
Aa!
Desem yalan olur.
Lingin Man. Lingin Man ne oluyor?
Oo, geldim.
Lingin Man bana. Aa!
Lan bana ne oluyor asıl?
Lingin Man'i bırak. Lingin Man. Oğlum ben mi yaptım lan onu?
Hayır, ben yaptım onu.
Ben yaptım lan.
Lan ben hoverboardla bir vurdum, adam öldü.
Aa, benimki osuruk kokulu.
<laughs> Osuruk gazı mı?
<laughs> Vay, sevdim.
Lan ben amuda kalkıyordum demin.
Bu iksiri sevdim adamım. Evet, sniper'cı ben, sniper'cı. Ay, Bu en büyükleri galiba. Gel bakayım şuraya kafana. Bu boss bile.
Çok büyükmüş.
Evet çok büyük bossmuş. İçimize de fırlatılan bir şey gelmesi.
Aga benim elimdeki şey o kadar kötü ki.
Aa, benim aletimi çaldı.
Lan. Uh.
Sen yaptın bu arada onu. Lan benimki hiç gelmedi.
Lan benim aletim geri gelin.
<laughs> Bir tane bile bulamadım.
<laughs>
Aa, bir tane vurdum.
Çok kötü bir aletsiniz ama yani yine de lazımsınız.
Uhu. Evet yani.
Ben kestim.
Ben de adama yumruk attım şeyle.
E ama ben yeşil gücüklüyüm.
Şeyle.
İkimizde de birinde ok birinde sniper var ve adamı tutsak ediyoruz.
Aa, ben düşüyorum linginden.
Hayır, neden beni bıraktın?
Ben ne yapayım?
İntikamını alacağım. <laughs> Alacağım alacağım. Merak etme, ben alırım ya.
<laughs> Oğlum alırım deyip havada süzülüyor.
<laughs> Alırım.
Bakalım ala.
Yakarım. Burayı da yakarım.
Sen yapmadın bu arada. Kendisi atladı. Öyle bir bu.
Ama ben vurdum.
Gel lan buraya, sana yumruk at.
Bak şimdi boss'a dönüşeceğim.
Oğlum iki adam iki tane şey almış.
Lan.
İki tane balta almış. Ama adama
Sorun baltası bir de. Aa yeter.
biz niye iki tane malzeme alamıyoruz?
Çünkü onlar büyük.
Haberin olsun.
Biz videoyu hiç açmamışız.
Yok. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar deminki turlarda biz birazcık zor olduk da.
Evet yani videoyu açmayı unutmuşuz. O kadar daldık ki oyuna. Videoyu direkt bastık, sonra aç, açıldı sandık. üç saat şapşik gibi davrandık.
üç saat değil ama başı.
Reklam reklam girdiğinde açtık. Kusura bakmayın. O reklam da var.
Onu da ben söyledim. Kendi anlamayacaktı.
beş dakika bekleyin.
<laughs> Yapma.
Evet. Maç başlamak üzere. Bana bana hoverboard, hoverboard gücü.
Arkadaşlar ben daha yakaladım.
Hoverboard'um benim canım hoverboard'um.
Ben yendim.
Hala yürüyorsun bu arada.
Hadi birazcık geziye çıkalım. Yerin dibine git.
Vay! Yerin dibine girdi.
Arkadaşlar burada ruh emici var.
<laughs> Adam senin ruhunu emdi galiba. Hadi çık.
Adam T N T kullanarak beni yendi.
Ben T N T koydum. Ben Minecraft oynuyorum ya.
Ya sen Minecraftçı mısın?
Evet. Iron Man'ci. Uy!
Hmm.
Ne oluyor lan, hiçbir şey anlamıyorum. Git.
Kırmızı.
Hayır bombalarda. Biz.
Biz yendik.
Evet.
Aa, ikimize de bomba geldi.
Bombacı gücü.
Adam Viking çıktı.
Aynı şeyler var lan.
Adam Viking çıktı.
Adamda iki tane çekiç, bizde iki tane T N T.
La!
Anam yaşıyorum. Tamam öldüm.
Aa, senin intikamını alacağım. Aa!
Mükemmel bir intikam.
Lava atlama şeklinde intikam arkadaşlar. Aa, ben Spider-Man ayrı benim lan.
Spider-Man, Iron Man diye bir şey yok.
<laughs> Var ama benim hayal gücüm böyle.
Iron Spider falan var da o da Spider-Man oluyor.
Aa, ölüyor. Aa, aa.
Biz yendik.
Evet, her şey benim yüzüm. Yüzüm.
Yüzünden mi?
Aa, robot sıkışmış.
Sayende. Aha lan sıkıştı, hiç dokunmayın, ölsün gebersin kendi kendine. Lan öleceksin öleceksin. Ben öldüm zaten de. Lan bu nerede lan?
Lan adam ne? Adam nereye çıktı? Nereye çıktın?
Haydi. Gel lan buraya. Aşağı in aşağı. Aşağı in aşağı aşağı.
Ah, gel lan buraya.
Eşeğim öldü, aşağı in.
Ya sen niye oradasın robot kardeşim ya? Ya gel böyle.
Aha sonunda biz öleceğiz, biz öleceğiz. Biz öldük.
Bana ne ya? Hayır, reklamım ben var.
Reklam geldi.
Açtık. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yine aynı şeyi yaşamamak için ufak
Lan ne oluyor?
ikimiz de lazere çarptık da.
Ben bu haritayı hiç sevmedim bu arada.
Berbat.
Şu an. Adam yumruğuyla benim çekicimi dodge'ladı. Böyle bir güç.
Arkadaşlar ölüyorum. Bana müzik aleti vermişler. Ben müzik aletiyle adamı nasıl yeneyim?
Yenebilirsin. Çünkü senin kalbin ve gücün de var.
Yes.
Çok güzel yani.
Adam yere attı.
Iron Man. Şimdi Iron Man'in hakkını vereceğim.
Hayır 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 hayır.
Iron Man.
Hayır yukarı gitti. Ah. Abicim abicim.
Iron Man'in yanına ışınlandı.
En azından ilk rounddaydık. Ağırma.
Ben gene öldüm.
Neden? Piu. Git lan burada. Allah.
Hadi kart. Sıra sende kardeşim. Aç şu kartını koy. Uno'yu oynayalım.
El değiştir. Hey hey. Bloklama. Yumruk. El değiştir. El değiştir. Bloklama. Allah.
Ve ölme. Tipe bak.
Çekeceğiz.
Nasıl? Oğlum ölmüyoruz lan. Çok saçma şekilde kazandık.
Arkadaşlar.
Ana video çıkmış.
Lan demin konuşmalarımızı duydunuz mu?
Ya duymadılar bence.
Umarım duymamışsınızdır.
Evet, şu beş levelde geçelim. Ondan sonra arkadaşlar ben Iron Man arabası olacağım.
<laughs> Ne anlatıyor?
Ben evet ben orada gaz çıkarıyordum arabayla.
Ben yendim. Arabada gaz pedal.
Otoyu attıran
Aa, öleceğim sanırım. Yok lan.
<laughs> Al sana.
Ben yanlış yere bakıyormuşum.
Senin ben.
Sövme sövme.
Oh kafama ne vuruyorsun?
Biz aile dostu bir kanalız.
Oh, hoverboard gazım çıkarıyor. Oh, hoverboard gücü. <laughs> Kafamı yer.
Vaa, aile dostu kanal.
Uhu. Gel lan buraya. Şimdi bittin lan.
Aile dostu kanalı.
Aa!
Vaa.
Romanki.
Ramen ki sushi ki.
O bizimki.
Gelme lan.
O bizimki.
Adam da benimle aynı güçleri mi kullanıyor yoksa? Allah!
Çok güzel yendik. Lan şunu yeneceğiz sonra boss'a geçeceğiz. Ne kadar zor. Aa bu finalmiş zaten.
Arkadaşlar finaldeyiz.
Aa! Aa! Çaktırmayın ben gene ölüyorum. Oğlum bu ne kadar güçlü bir şey çıktı.
Ben neredeyim?
Yeee finalde bitirdik.
Evet arkadaşlar.
Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Ee,
Biz ikinci bir video daha çekeceğiz ama siz orasını boş verin. Onu sonra yayınlarız.
beş dakika sonra dairenin içinde çıkma videosu çekebiliriz ama belki. Çünkü Lingin Man yüzünü göstermiyor.
Çekmeyeceğiz.
Lingin Man?
Bir milyar abonede yüzümü göreceksin.
Oğlum sen dirin misin ya? Ne yapıyorsun? Evet.
Ben Dramo.
Evet arkadaşlar ee, o zaman ne yapalım?
Video bitti. Biz ikinci videoyu çekmeye gidiyoruz. Hepinize bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadan traktör geçiyor. Onu umursamayın.
Evet arkadaşlar orada videonun sesini kısarsınız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aile dostuyuz biz.